وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Başkent Bağdat'ta bir Kerkük havası. Kerkük Kebap Lokantası uzun yıllardan beri Bağdat'a hizmet veriyor ve Kerkük usulü kebabı başkentlilere servis ediyor. Bu lokantanın kökü bin dokuz yüz elli sekiz yılına dönüyor. O zaman Kerkük'ün en ünlü kebap ustalarından Ömer Salih Kebapçı, Babel Muazzam bölgesinde bir lokanta kuruyor. Daha sonra kardeşi İbrahim Kebapçı, Rusafa yakasındaki Rahibe Hatun bölgesinde lokantanın ikinci şubesini açıyor. Ve o günden bugüne oldukça lezzetli yemekler sunan Kerkük Kebap Lokantası başkentliler arasında tercih edilen ünlü lokantalar arasında yer alıyor. Günümüzde lokantanın sadece Rahibe Hatun bölgesindeki şubesi bulunuyor. Bu şube Usta İbrahim Kebapçı'nın oğlu Sait Kebapçı tarafından yönetiliyor. Lezzet ise aynısı.
bin dokuz yüz elli dokuzdan önce büyük babam Kal'anın kenarlarında kebapçıydı. Eski zamanın e, sanat işimiz. E, bin dokuz yüz elli dokuzdan sonrası büyük emilerim, rahmetli emilerim geldiler Bağdat'a. Bab Muazzam'da, Bağdat'ta Bab Muazzam'da e, lokanta açtılar. Kerkük kebabını adını koydular. Nereden geldi? Bizde işte çünkü biz asıl da Kerküklüyük, Mısırlıyık. Onun sebebine bizim aslımızı unutmarız inşallah. Benim e, rahmetli babam İbrahim Kebapçıoğlu, bir de büyük ammim Salih Ömer Kebapçıoğlu, bir de Ömer Kebapçıoğlu. İnşallah da benim çocuklarım aynen bu yolda sürerler.